Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi PSG Mike mücadelesini kazandık. Bunun yanında PSG Mike'ı alıp 3000'lik yıldız puanlık 2 mega kutu açacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, alıyorum. Ve de muhteşem PSG Mike'ımızı arkadaşlar aldık. İnanılmaz mutluyum şu anda. Bu arkadaşlar Demir. Şimdi arkadaşlar sakin olalım. 2 megamızı açalım şimdi. 3000. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci mega açtık. 6 yazdı. Abi 6 yazdı. Dur, çok heyecanlandım şimdi. Aa! Piper'a güdümlü mermi çıktı. İkinci mega 7 yazdı. İkinci megadan 7 yazdı arkadaşlar. İnanmıyorum. Dur bir dakika. Bir dakika konuşma. Nita'ya sahte kürk çıktı. İkinciden de ya Shelly'e hedef tahtası çıktı. Ama arkadaşlar inanılmaz iyidir arkadaşlar. Şimdi Demir'e çıkan şeylerimi göstereyim. Demir kanka bak şimdi arkadaşlar, bir dakika. Demir duyuyor musunuz bilmiyorum. Bir çu çıktı Demir. Aksesuar. Bir de bu dur. Bir de bu çıktı Demir. Diğer şey nerede abi? Ha bir de bu çıktı. Ve de arkadaşlar PSG Mike'ımız. Arkadaşlar çok iyi ya. Yani sizle bu mutlu anımı paylaşmak istedim. Yani arkadaşlar bir like'ınızı alın. Gerçekten inanılmaz inanılmaz çok uğraştım. Ve arkadaşlar daha 2 yenilgi hakkım vardı. Ona rağmen aşırı çok uğraştım. Gerçekten Demir de arkadaşlar gördü. Şimdi Demir'i duyuyor musunuz tam olarak bilmiyorum ama Demir bana inanıyormuş, onu söyledi. Ve arkadaşlar Demir de zaten yanımdaydı. Gördü bütün uğraştığımı. Yendik ve arkadaşlar PSG Mike'ımızı aldık. Uy, çok mutluyum abi. Hadi bakalım bir tur atalım. Yenmemiz şart değil. Bir de arkadaşlar bir de alttan büyük kutuya geleceğiz. Bir de onu açacağım size. Abi bu çok iyi yalnız arkadaşlar. Hayır hayır. Yürü git. Benim PSG Mike'ım var. <laughs> Arkadaşlar lütfen bir abone olun. Bir de like atın arkadaşlar yani. Gerçekten çok uğraştım. Demir de gördü. Yanımdaydı o da. Biliyor yani gerçekten fazla uğraştım. Evet arkadaşlar Demir'i duyuyor musunuz yine tam emin değilim ama şey diyor, bir saattir uğraşıyor Eymen diyor. Gerçekten like'ınızı alırım falan diyor. Arkadaşlar gerçekten ben de fazla like istemiyorum. En fazla bir 50 like gelsin ya. Hiçbir videoma 50 like gelmedi ve 50 like bekliyorum hadi sizden.
Abi. Ya, gerçekten arkadaşlar bir like istiyorum, bir de abone. Çok fazla bir şey değil. Bir saniyenizi alıyor zaten. Basıp tıklayacaksınız. Bir de like'a tıklayacaksınız, o kadar ya. Fazla bir şey istediğim yok yani sizden. Bir saniyenizi, iki saniyenizi alıyor sadece. Wait. Arkadaşlar Demir beğendiğini söylüyor Mike'ı. Bu arada arkadaşlar gerçekten ben de çok mutlu oldum bu şeyi Mike aldığımda. Son 3 maçtır, hatta belki 4 maçtır bütün golleri ben attım takımda. Diğer adamlar çöptü. O adamlar da alınmasın ama doğruyu söylüyorum ben. Gerçekten kötü oynadı bazıları. İyi, hepsine iyi oynadı diyemem. Oo iyi. İlk golümüzü attık mı? Atarız. Attık. Oh be. Colt'a da ulti kullandırdık. Arkadaşlar ya böyle bayağı iyi atışları, ultisi falan ben bayağı bir sevdim. Gerçekten yani Supercell'i de tebrik ediyorum. Muhteşem bir kostüm yapmış. Tebrik ederim Supercell. Oh be. Arkadaşlar gerçekten çok uğraştım. İnanılmaz çok uğraştım. Bayağı da çok zorlandım. Ama vallahi iki yenilgi hakkımızla beraber yendik yani mücadeleyi. Bu arada arkadaşlar bu ilk mücadeleyi yenişim. O yüzden fazla heyecanlandım. Belki bir dahaki mücadeleyi de alırsak onun da videosunu çekerim. Bu videoya tabi 50 like gelirse onunkini çekerim. Bu videoya 50 like gelsin. Bir dahaki PSG Mike diyorum sorry. Bir dahaki işte bunun kostümünü, adını tam hatırlamıyorum şimdi. Kostüm geldiğinde aynen <laughs> neyse onun kostümü geldiğinde onu da alabilirsem onun da videosunu çekerim arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle muhteşem bir ay pardon. Böyle muhteşem bir kostümmüş bu da arkadaşlar. Şimdi hemen yüzlük bir görevimiz var mı bakıyoruz ve var. Onu da bir Demir kanka ben seni bir atıyorum. Büyük oyun şeyinde oynayalım bakalım. Onu da sütüyle yapalım arkadaşlar hadi. Hayırlısı. Sütüyle yapalım. Umarım boss oluruz. Umarım boss oluruz. Hayır. Carl. Carl ya. Neyse sıkıntı değil. Carl biraz zor alır biz zaten. Ben bayağı stresliyim şimdi arkadaşlar. Ay, çok mutlu oldum yani. O son gol attığımda inanılmaz çok mutlu oldum. Demir de şahit oldu zaten.
Evet.
O da çok sevindi. O da bana gaz verdi. Teşekkür ederim ona da. Onun da kanalının linkini bırakıyorum. İsteyenler abone olabilir. Açıklama kısmına bırakacağım onunkini de. Abi çok mutlu oldum gerçekten. Hiç arkadaşlar başaramayacağımı düşünüyordum biliyor musunuz? Hepsinde yenilgi olduğu için bunu da başaramam diye düşündüm. Bu arada arkadaşlar bunu neden başardım? Bir, 4 yenilgi hakkımız vardı. İkinci de 9 maçtı sadece. Eskiden 12 maç oluyordu. 9 maçtı bu. O da çok iyi oldu. 12 maç fazlaydı yani arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet çok iyi. Of abi ne saldırdık. Arkadaşlar bayağı iyi saldırdık bu arada Carla'da. Hadi bakalım. Arkadaşlar Demir de like istiyor sizden. Arkadaşlar neden Demir'in söylediklerini söylüyorum, hemen söyleyeyim. Siz onu duymuyor olabilirsiniz. Çünkü biz WhatsApp'tan konuşuyoruz onunla. Oo maçı da yendik. Büyük kutumuzu da açalım hadi. Vallahi arkadaşlar Mega'dan 7 yazmasına çok şaşırdım. Hadi bismillah. 64 altın çıkmaz, çıkmadı. İşte evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Demir'in kanalına da abone olabilirsiniz açıklama kısmından. Koymayı başarabilirsem tabii. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Abone olmayı unutmayın. Demir'inkine de. Bir dakika arkadaşlar. Demir bir şey diyor, anlamadım. Efendim Demir? Ha arkadaşlar hemen hangi karakterle oynadığımı da göstereyim. Karakterlerle oynadığımı. Arkadaşlar bir dakika en başa gidelim. Arkadaşlar şimdi bir dakika, bu hangisiydi? Aynen. Arkadaşlar evet. Şimdi gördüğünüz gibi ilk maçımızı Jessie ile yendik. İkinci maçımızı da Jessie ile yendik. Görüyorsunuz bu biziz. Üçüncü maçımızda yenildik maalesef. Dördüncü maçımızda da Jessie ile yendik. İkinci haritaya geldiğimizde Tera'yı öneriyorum sizlere. Evet Tera, Tera, yine Tera. Üçüncü maçımızda da Rosa, Rosa ve Rosa arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar kopya çekmiş gibi olmam ama ben Adı nedir? Ha, Rosa'yı Laz'ın videosunu izleyip baktım. Siz de o videoyu izleyebilirsiniz. Öylece kazanabilirsiniz. Umarım siz de kazanırsınız arkadaşlar. Şeyi PSG Mike'ı. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi tatiller. Kendinize iyi bakın. Bay bay.